Yeni bir ders çalışma rutininden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi iki Temmuz Salı'ydı. Ee, saatler yirmi iki elli üç ve benim çalışmam bitti. Niye bu kadar erken bitti arkadaşlar? Bugün saat dörtte kalktım. Ee, dörtte kalkıp altı buçuk yediye kadar çalıştım. Sonrasında eve geldim. Evde de biraz çalıştım. Bugün toplam üç buçuk saati geçtik arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani dört saat olmuş mu bilmiyorum ama. Arkadaşlar bugün e, Rehber Matematik kırk dokuz günde T Y T Matematik kampına EBOB EKOK konusuna giriş yaptım. Şöyle o-, ya şunu açmayı unutuyorum ya her seferinde. Burası değil mi? Nereden başlıyordu? Ha, buradan başlıyor. Sonraki konu, önceki konu neydi lan? Ha, bölünebilme kurallarıymış önceki. Neyse. Bugün arkadaşlar EBOB EKOK kurallarını yani güzelden bir temelini attık diyeyim. Rehber Matematik zaten çok güzel anlatıyor bence. Burada bütün soru tiplerini falan, ÖSYM tarzları mükemmel. Özellikle şu faktöriyel soruyu falan çok beğendim. Her neyse, buradaki asıl konu bu değil. Sonraki konu zaten EBOB EKOK problemleri. Sonraki konu denklemler mi? Bakalım. Evet, denklem çözümü. Zaten bunları en başından beri. Ya bu burayı yapmam zaten. Burası çok saçma. Neyse. Olayımız bu değil şu anda. Soru bankasına geçelim arkadaşlar. Ee, Rehber Matematik kırk dokuz günde T Y T Matematik Kampı Soru Bankası'ndan, ee, EBOB EKOK kurallarından gönder gelsin testleri, soru avcısı ve ÖSYM sorar. Gönder gelsin de bir yanlışımız var. Bunun analizi geldi. Ee, sonrasında arkadaşlar burası var zaten. Soru avcısı full geldi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şöyle gösterelim. Ee, sonrasında arkadaşlar ÖSYM sorar kısmında EBOB EKOK kuralları. Ee, burada birkaç tane sıkıntı vardı. Burada bir tane çok saçma salak bir hata yaptım. Ee, burada n-, ne yapacağımı anlamadım. Hepsinin analizi teker teker geldi, yanlışlarımın ve boşlarımın. Onun dışında zaten yanlışım çok fazla yoktu. Sonrakinde zaten EBOB EKOK problemleri falan geliyor. Ee, arkadaşlar Hız ve Renk Yayınları Sayılar Soru Bankası'ndan iki test EBOB EKOK attık. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. İlk testimiz kazanım kavrama testi. Bunda, e, bir yanlış. Yok iki yan-, pardon bir dakika bakalım. Birinci test altı soru, ikinci test altı soru. Her ikisinden de birer yanlış var. Yani beş doğru, birer tane de yanlış var hepsinde. Şimdi oldu. Ee, sonrasında arkadaşlar burada bir tane bilgi kavrama testi miydi adı? Evet. Bilgi kavrama testi var. Full geldi. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir testti yani. Ufkum genişledi çözerken. Özellikle bu soruyu çok beğendim falan. Ee, arkadaşlar aylar sonra paragraf çözdüm. Gerçekten yani çok uzun süredir bu şekilde bilinçli olarak, e, deneme haricinde paragraf çözmemiştim. Arkadaşlar bu arada bu pazar ehliyet sınavım var. Onu da Allah yardım. Ya her testte üç yanlış en az bir çıkar mı? Nasıl bir konusun sen ya? Eskiden burada fosforlu kalem kullanıyordum, artık kullanmıyorum yani.
Ya çok da gerek yok bence. Buradan baş yok buradan başlamadım, dur. Buradan başladım. Zaten ilk testte iki tane yanlış çıktı buradan dört soruda. Aslında buraya yapmışım. Burayı üşenip yapmamışım arkadaşlar. O yüzden burada şöyle iki tane yanlışım var. Devam ediyoruz. Burada da iki tane yanlışım var. otuz iki paragraf yirmi üç doğru dokuz yanlış geldi. Anasını satayım yani. İnsan kendi dilini nasıl yapamaz lan? Çok saçma geliyor bana. İki yanlış burada, bir yanlış burada arkadaşlar. Ee, şöyle gösterelim. Bu arada arkadaşlar bu kitabı herkese çok tavsiye ederim. Yani mükemmel bir kitap. Bir paragrafın ritmi, bir de sıfır risk. Sıfır risk şu an yanımda değil. Üstte bir yerde. Ee, o kitabı tavsiye ediyorum yani. Sonrasında arkadaşlar burası. Ee, burada bir tane şöyle bir tane şöyle şeyimiz var arkadaşlar. Ee, lan ne derler ona ya? Karma testimiz var. Burada yazıyormuş zaten. altı doğru iki yanlış, fena değil. Sonrasında arkadaşlar bir tane dört doğru sıfır yanlış. Yanında bir tane dört doğru sıfır yanlış. Arkada bir tane iki doğru iki yanlış. Yani Allah kahretsin. Ee, buraya da geçecektim artık yeter dedim. Yani şu anlık bence otuz iki paragraf yeter. Yani artık çözmeme gerekiyor arkadaşlar paragraf. Çünkü yanlış yapmaya da başladım denemelerde. Dün, dün değil de üç dört gün önce bir tane T Y T Türkçe denemesi attım. yirmi dokuza dokuz geldi yani mahvetmişiz netleri. En son otuz üçe otuz dörde altı falandı. Ee, bugün güzel bir rutin yaptık arkadaşlar. EBOB EKOK'tan falan güzel ilerledik. Şöyle yaptıklarımızı bir daha getirelim şöyle. Bayağı uzatmışız ama. Rehber matematik. Burada da video ders notları. Burada arkadaşlar Sayılar Soru Bankası'nın kitabı. Arkadaşlar bugünkü ders çalışma rutinimiz bu kadardı. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.